Tohumla üretimden itibaren toplanma sürecine kadar olan süreçte marul için bizim için beş altı ay kadar bir dönem yetiştirme süreci olarak tanımlanabilir. Bu beş altı aylık dönem, dönemin sonunda marulumuzun toplanma haline geldiği özellikle bölgeden bölgeye değişim gösteren bir noktadır. Bu güneşin de etkisiyle beraber aynı zamanda iklim isteğine bağlı olarak değişebilmektedir. Marulumuzun üç dört santim yaprak büyüklüğünden daha fazla olduğu bir dönemde taze veya daha gelişmiş bir marul isteğinize göre toplama koşullarınızı siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Eğer bunu ciddi bir üretici olarak yapmayı düşünüyorsanız da yaprak boyunuzun daha fazla olması için bir ay kadar bir süre daha ek zamana ihtiyacınız olabilir. Ekmiş olduğumuz marullar aynı üretim koşullarına sahip olsalar da birbirlerinin arasında büyüme farkı olabilir. Eğer bunu üretim açısından sadece kendiniz için düşünüyorsanız marullarınızdaki büyüme farkını göz önüne alarak daha büyüyenleri önce almanız geriye kalan marulların da gelişimi için son derece iyi olacaktır.